Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle mangal yakacağız. Köyden babam gelmişti, onun için bir mangal yakalım dedik. Şöyle 2 kilo etim var. Ben kurbanlık etlerimi kullanıyorum. Önceden buzluğa atmadan önce zaten bıçakla şu şekilde çizmiştim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hemen hazır oluyor. Şöyle kemiklerim var. Onları alıyorum. Gerçekten çok güzel bir sos oluyor bu yapacağımız sos. Çok güzel marine oluyor etimiz. Şöyle her yerine yapıyorum. Bu arada arkadaşlar etinizi dövmeyin. Tavukta aynı işlemi uygulayabiliyoruz. Tavuk da güzel oluyor. Ama ette döversek etin içindeki güzel sulu parçacıklar eziliyor. O yüzden güzel lezzeti gidiyor. Onun yerine <clears throat> etinizi ince ya da kalın kesebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Destekleriniz için de çok teşekkürler. Şöyle. Ben zaten önceden yaptığım için bir iki tane size göstermiştim. Evet arkadaşlar, etim hazır. Şimdi bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Onun üzerine gezdiriyorum. Bu arada sıvı yağını ateşi çok fazla ateşlendiriyor diyorlar ama ben çok olduğunu düşünmüyorum. Şöyle yarım su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı da karabiberim var. Bu arada arkadaşlar ben tuzunu şimdi atmıyorum. Çünkü marine esnasında atarsam etimi tuz sertleştiriyor. O yüzden siz de sonra tercih edin. Şu şekilde baharatımı da ekledim ve şimdi her yerine gelecek bir şekilde karıştırıyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, etimi iyice yedirdim. Şimdi 3 dişle rendelemiş olduğum sarımsağım var. Onu ekliyorum. Siz soğan suyu da ekleyebilirsiniz. Soğan rendeleyip suyunu çıkartıp o da çok güzel oluyor. Şu şekilde tekrardan bir yumuruyorum. Şimdi şöyle kemiklerim var. Onları da alıyorum. Onları da şöyle bir hafif sosluyorum. Şimdi artık üzerine streçleyeceğim. Dolapta 1 saat, 2 saat ne kadar beklerse lezzeti o kadar artar. Ben 2 saat kadar beklettim. Evet arkadaşlar, şimdi etimin yanına bir de köfte yapacağım. Şöyle 2 kilo kıymam var. 3 tane yumurtam var. Yarım demet maydanozum. 2 soğanım var. Bir 5 diş falan da sarımsağım var. Hepsini rondodan geçirdim. Şimdi bir tatlı kaşığı karabiberim, bir yemek kaşığından biraz daha fazla kimyonum var. Şöyle biraz bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı da tuzum var. Tuzu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle galeta unu ekliyorum biraz. O da kendi damak zevkinize göre. Şimdi şöyle yumuruyorum. Evet, şu şekilde artık kıymamı, köftemi iyice yumurdum. Artık şekillendirmeye geçiyorum. Onu da yaklaşık 1-2 saat kadar dolabımda dinlendireceğim. Şöyle alıyorum biraz. Elimde yuvarlıyorum. Şeklini siz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Kokusu bile gerçekten çok harika. Olmazsa olmazı kimyon, karabiber ve sarımsak. Bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi etimi marine ettim. Izgarama yerleştiriyorum. Şöyle yanına biber közledim. Şu şekilde etlerimi ızgarama diziyorum. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi marine kısmına lütfen tuzu eklemeyin. Çünkü etimizi sertleştirir. Şimdi ocağı açacağım zaman etime tuzunu ekiyorum. Yeteri kadar.
Çeviriyorum. Bir de arka kısmına tekrardan tuzumu ekiyorum. Ocağa gönderiyorum. Şu şekilde arkadaşlar mangalım oldu. Yanına etimi koydum. Köftelerimi koydum. Sıcacık domates pişirdim. Soğan koydum. Afiyet olsun.